Merhaba arkadaşlar, ne yaptınız? Sizi çok severim.
40 hadis öğreniyorum. Bölüm 2.
Temizlik imanın yarısıdır.
Temizlik imanın yarısıdır.
Müslüman Müslümanın kardeşidir.
Müslüman Müslümanın kardeşidir.
Ameller niyetlere göredir.
Ameller niyetlere göredir.
Besmele çek sağ elinle önden ye.
Besmele çek, sağ elinle önünden ye.
Yiyiniz içiniz fakat israf etmeyiniz.
Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz.
Bizi aldatan bizden değildir.
Bizi aldatan bizden değildir.
Sadaka malı eksiltmez.
Sadaka malı eksiltmez.
Namaz dilin dileğidir.
Namaz dinin direğidir.
Oruç kalkandır.
Oruç kalkandır.
Haya imandandır.
Haya imandandır.